Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer kimi yapalım? Ruhi Çenet. Ruhi Çenet'e yapalım bu sefer. Karakterim Türk. Evet. Bir YouTuber. Evet. Köpeği var mı? Bilmiyorum. Bir DJ mi? Hayır. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Yaşını bilmiyor. Hayır. Nasıl mı? Hayır. Oyun bilgisi var mı? Hayır. Kaşları birleşik mi? Hayır. Soğuk Hayır. Sokak ilgisi var mı? Hayır. Şöyle yapalım. Şöyle. Evet. Türk eder mi? Hayır. Korku mu? Hayır. Minecraft'la ilgisi var mı? Hayır. Müzik yapıyor mu? Hayır. Hobiler ne? Konuşuyor. Vay be. Selvan Selvan Zafer. Bu sefer o hallerinden Taner Yaşın'da. Türk mü? Evet. YouTube sayesinde ünlü. Evet. Cinsiyeti var mı? Hayır. Köpeği var mı? Hayır. Yaşını var mı? Hayır. Siyahı bir mi? Hayır. Boyun geçmişi var. Ev ödevi var mı? Hayır. Spor yapıyor mu? Hayır. Köpeği var mı? Hayır. Askeri mi? Hayır. Askeri birisi. Hayır. Var olmalarını bilgisayar mı? Hayır. Oyun bilgisi var. Oyun bilgisi var. Hayır. Eder mi? Hayır da hayır. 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 Eski var mı? Hayır. Türk var mı? Hayır. Hiç evlenmiş mi? Evet. Sevgili var mı? Hayır.
Bir kere sıkça şapka takar mı? Hayır. Baturay'a gidiyordu. Bir oğlu var mı? Bilmiyorum dedim ya. Ateş esnası göğüsleri var, gösteri mi var? Hayır. Laz mı? Hayır. Düşünüyorum, düşün. Ay. Hadi. Yanlış bildin zor. Ali Kerim Yener. Hayır. Evet. Devam edelim mi? Evet. Ne yapsak? Tom ve Jerry yapsak gerçek hayatta var mı? Hayır. Bacakları var mı? Evet. Bir, evet. Bir Pokemon. Hayır. Bir hayvan mı? Evet. Cartoon Network'te var mı? Evet. Gumball ile bir bağlantısı var mı? Hayır. Kahverengi mi? Evet. Jerry kahverengi. Bir ayı mı? Hayır. İsveçli mi? Hayır. Hayvan mı dedik, nereye gidiyorsun? Bir köpek mi? Hayır. Bir fare mi? Evet. Şapka... Hayvan mı dedin, şapka taşımakta mı diyorsun ya? Hadi düşün bakalım. Ay. Aslında bizimki Tom ve Jerry'ydi ama tek Jerry çıktı ama burada Tom ve Jerry karakteri diyor. Doğru bildin. <sighs> Tekrar. Şimdi ne yapsak? Cem. Oha diyorum ben Cem. Veya yap yap. İnsan mı? Evet. Karakterin gerçekten var mı? Evet. Türk mü? Evet. YouTube sayesinde mi? Evet. Köpeği var mı? Bilmiyorum. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Oha diyorum kanalıyla ilgisi var mı? Evet. Şişman mı? Hayır. Makyaj Erkek dedik. Gözlüklü mü? Evet. İsmi tek hece mi? Cem. Evet. Ay düzelt düzelt. Evet. Çocuklu mu? Evli ve çocuklu mu? Bilmiyorum. Hala hayatta mı? Evet. Evlendi mi? Evet. Uzun saçlı mı? Evet. Ünlü bir ekonomi. Gerçek bir dizide oynadı. Ama şu an YouTuber dedik. Hayır diyelim o zaman. Çocuğu var mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çocuk Cem. Şeytan. Seni gidi küçük şeytan. Tamam. Evet, doğru bildim. X. Tekrar aynı. Şimdi Ruhi Çenet'i bildi. Ondan sonra başka kimi bildi? Bilmediği biri var mı ya? Fırat olsun. Karakterim Türk mü? Evet. Yavuz evet. Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Oy videosu çekiyor mu? Hayır. Erkek mi? Evet. Oha diyor mu? Evet. <coughs> Hayır. Şişman mı? Evet. Zaten direkt oraya gitmesi gerekiyordu. Karakterin gözlük kullanıyor mu? Hayır. Kel mi? Kelvan. Mervan Kelvan. Hayır. Sakal veya bıyığı var mı? Sakalı var, evet. İsmi File mi başlıyor? Fi. F ile mi başlıyor yani? Evet. Karakterin kısmi olarak kel mi? Evet. Fırat. Abi bu her şeyi biliyor. Nasıl bir şeysin sen? Nasıl bir şeysin? Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka bir videomda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.